ateş var ne de duman ama Tutuşur alevler, yanar Ali Cabbar Ne ateş var ne de duman ama Tutuşur alevler, yanar Ali Cabbar Sevdiğin kız başkasına varmış Dayanabilirsen dayan Ali Cabbar Sevdiğin kız başkasına varmış Baban der al gırnatan oğlum Akşama düğün var, yürü Ali var. Baban der al gırnatan oğlum Akşama düğün var, yürü Ali var. Sevdiği kız başkasına varmış Oynar el ya çalar Ali var. Sevdiği kız başkasına varmış Oynar el oğluyla